Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir miniş açılımı yapacağız. Ee, birkaç aydır miniş açılımı videosu çekmiyorduk. Uzun bir süre sonra tekrardan çekiyoruz. Zaten açılım videolarım benim çok tutuyor. Tekrardan kanal <laughs> rekoru yapacağım. En son on iki açmıştık. Şimdi on beş açacağız. Tabii siz bunu yirmi bir olarak düşünün. Çünkü e, arkadaşlar bundan hemen sonra altı tane daha miniş açacağız arkadaşlar. E, ben iki tane aynı <laughs> düştüm. İki tane aynı anda sipariş ettim. Ama şu anda en büyüğü elime ulaştı. on beşlisi. Bu arada arkadaşlar tabii ki de gerçek yazmayacağım başta. Çünkü sahte miniş açacağız. Neyse hemen başlayalım. Kendimi şu anda geri çekiyorum. Ve arkadaşlar şöyle kocaman bir set. Minişleri göstermek istemiyorum. Spoiler olmasın. Ben hemen açacağım. İnşallah açabilirsem. Paketine zarar vermeden. Arkadaşlar açacağım. Siz iki saniye bekleyin. Arkadaşlar birkaç dakikada gelebildiğim maksimum seviye bu. O yüzden birazcık yardım alıp tekrardan geleceğim. Arkadaşlar pakette boğuştuktan sonra sonunda çıkardım. Çok uzun sürdü arkadaşlar. Ee, tabii size göre maksimum yedi saniye ya da on saniye sürmüştür. Arkadaşlar tamam. İlk önce minişleri göstermeyeceğim. Bu sefer spoiler vermeyeceğim diğerdekiler gibi. İlk önce en dandik olan minişten başlıyorum. Evet arkadaşlar ilk minişimiz böyle. Ben buna nasıl mini... Arkadaşlar lütfen beni bilgilendirin. Çünkü ben bunun miniş olduğunu emin değilim. Yani miniş gibi bir şey yapmaya çalışmışlar. Miniş olmuş mu? Olmamış mı bilmiyorum. Ee, yani bu miniş mi bilmiyorum ama oynatılır yani. Ben bunu miniş diye oynatırım. Ama arkadaşlar lütfen beni bilgilendirin. Ben böyle böyle minişi hayatımda görmedim. Ee, <laughs> o yüzden arkadaşlar çok değişik bir miniş olduğu için lütfen beni yorumlarda bilgilendirin. Neyse diğer minişimize geçelim. Bunu minişten sayar mıyız bilmiyorum. Saymazsak on dört minişimiz kalıyor. Diğer dandik minişimiz. İlk önce dandiklerden başlıyorum. Haberiniz olsun. Şu aslında arkadaşlar bu çok dandik değil ya. Şu, bu niye bu kadar yumuşak? Arkadaşlar çok tatlı bir köpek miniş. Bu köpek minişi de inşallah videolarımda oynatacağım. Ya bilmiyorum arkadaşlar, garip hissettirdi bu köpek minişi ona. Yani bilmiyorum, çok tatlı ama dandik. Yani dandik derken güzel arkadaşlar ama yani diğerlerine göre daha kötü. Ee, sonra arkadaşlar bir hatalı bir minişimiz var. Hatalı, neden hatalı olduğunu söyleyeceğim. Şöyle arkadaşlar çok güzel bir at minişimiz var. Aa, ancak arkadaşlar bu minişin hatalı bir yanı var. Hatalı yanını söyleyeceğim arkadaşlar. Çok komik ama. Ee, arkadaşlar bunun arkasındaki yeleleri, yani kuyruğu siyah. Ama buradaki yeleleri kahverengi. Öyle saçma sapan bir şey olmuş.
Olsun, renkli renkli boyamış gibi yaparız. Videolarda da oynatırım. Bu arada arkadaşlar bunun bir tane de kardeşi vardı. Kardeşini hemen alıyorum. Evet arkadaşlar, bunun bir tane de kardeşi var. Şöyle iki kardeş falan. <laughs> Kardeş dizisi. <laughs> Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bunları da bıraktığımıza göre diğer minişlerimize geçebiliriz. Diğer kötü olan miniş. Hemen seçiyorum. Ee, diğer kötü olan iki tane miniş götüreceğim bu sefer. Arkadaşlar, diğer kötü olan minişimiz arkadaşlar bu. Bir yandan bir tanesini daha çıkarmaya çalışıyorum. Ha tamam, çıkardım. İşte bu miniş arkadaşlar. Şu güzel bir miniş. Ee, ama bilmiyorum yani. Bilmiyorum, birazcık fazla sahte gibi. Fazla sahte ama güzel. Oynatır mıyım? Tabii, tabii ki de evet. Oynatırım yani. Bana sorarsanız oynatırım. Gayet güzel bir miniş. Devam edelim. Çok saçma ilerliyoruz. E, bu miniş. Bunun ayaklarını merak ediyordum. Evet, ayaklarını gördüm. Bu arkadaşlar bu, bu sincap mı? Oturuş sincaba benziyor. Kedi, kediye de benziyor duruş falan. Çok tatlı bir miniş. Kesinlikle videomda oynatacağım. Devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki minişimiz. Bunlardan sonra, bundan sonraki minişler çok harika. Mesela bu miniş arkadaşlar. Bu miniş müthiş bir miniş arkadaşlar. Çok güzel. Ayrıca arkadaşlar bunların şöyle takma yerleri var. Böylece aksesuarlar takabiliriz. Ben inşallah bunları aksesuarlar takacağım. Ve ben bu minişi çok beğendim arkadaşlar. Ee, ya bilmiyorum, kıyafeti falan da var. Gayet tatlı ve hoş bana göre. Ee, umarım siz de beğenmişsinizdir. Tamam, devamına geçiyorum. Devamına geçiyoruz arkadaşlar. İlk kurban, ilk kurbanlarımızdan bir tanesi bu arkadaşlar. Bu miniş arkadaşlar, bu miniş çok gerçekçi değil mi ya? <laughs> Yani gerçeğe benziyor arkadaşlar. Yani inanılmaz. Çok güzel bir miniş. Arkadaşlar bir dakika. Açılması çok zor olan bir minişle boğuşuyorum şu anda. Gösteremiyorum size. Çok da büyük yani şey set. Yani set çok büyük arkadaşlar. Ha tamam, sonunda çıkardım. Bir sonraki miniş içinde. Ee, arkadaşlar bu miniş. Bu miniş neye bu kadar tatlı derseniz ben de bilmiyorum. Ama bu minişi genellikle çocuk olarak kullanırım. Hani bilmiyorum ya. Büyük boy miniş gibi durmuyor.
<laughs> Çok komik değil mi arkadaşlar? Büyük boy miniş ama büyük boy miniş değil. Ben bunu büyük boy miniş olarak kullanmayacağım. Maalesef dostum. Devam edelim. Şöyle çok güzel bir miniş var. Peki bunu niye e, daha şey hani en güzellerden niye en güzellerin en kötüsü seçtim? Neden bunu en kötü seçtim derken, bu arada bilmeyenler için en güzellerin en kötüsünü bu seçtim. Çok güzel bir miniş. Ancak şu alnındaki leke gerçekten çok güzel ama ben onu cifte falan çıkartırım. Ee, gayet güzel bir miniş. Ben bu minişi de inşallah videomda oynatırım. Minişler doğum günü pastası videosunda kesinlikle oynatacağım bunu. Ee, arkadaşlar. Yani çok harika bir miniş. Bu, bu anlatılmaz arkadaşlar. Bunun için harikalığı anlatılmaz. Sadece şu alnındaki şeyi beğenmedim. O kadar. Devam edelim. Arkadaşlar bir sonraki minişimiz ee, sanırsam arkadaşlar bu miniş. Bu miniş arkadaşlar kuyruğu çok ağır. Bu miniş benim hayalimdeki minişlerden bir tanesi ama kuyruğu ağır arkadaşlar. Kuyruğunu nedense çok ağır yapmışlar. Sizin yapacağınız işe. Arkadaşlar kuyruğun ağır yapmak nedir ya? Ben nasıl oynatacağım bunu? O, o arkadaşlar sadece bunun yürüme animasyonu var. <laughs> Yürüyecek sadece bu arkadaşlar. Çünkü oturamıyor. Evet. Umutları kestik. Ama çok güzel bir iş. Kesinlikle harika. Yani o yani bunu elli T L saati olduğu halde elli T L verir misin dersen ben veririm. Çok güzelmiş çünkü. Diğer minişe bakacak olursak çok tatlı bir e, kaplumbağa miniş. Az daha kurbağa diyordum. Kafayı yiyeceğim. Nasıl karıştırabilirim? Arkadaşlar bu da çok tatlı bir miniş. Çok gerçek benz-, gerçeğe benziyor. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Evet. Harika düşüş. Mükemmel düşüş. Bu da düşüyor arkadaşlar, yani düşmeyen miniş mi var? Ben bunları tuttururum arkadaşlar. Merak etmeyin siz. Devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki minişimiz bu miniş. Çok güzel miniş arkadaşlar. Çok güzel. Mükemmel, inanılmaz ötesi bir miniş. Kesinlikle her videomda neredeyse kullanacağım. Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel miniş. Devam edelim arkadaşlar. <laughs> Niye bu kadar kısa? Es geçtim hemen. Ee, diğer minişimi seçtim. Diğer minişimizi seçtim. Arkadaşlar bu minişe bir şey olmayacak değil mi? Çünkü çok kötü seçti. Tamam.
Bu miniş arkadaşlar çok tatlı bir miniş. Kesinlikle anne rolünde oynatmalık. Anne veya abla olarak oynatabilirim. Ama çocuğa benzemiyor. Ama anne veya ablaya çok benziyor. İnşallah bunu da anne veya abla rolünde oynatacağız. Ve ben bunun en çok gri tüylerini beğendim. Zaten her zamanki gibi bunun da böyle bir şeyi var. Takma takı takma şeyi. Gri tüyleri falan çok hoşuma gitti. Pembeyle gri çok uymuş. Ee, bunu da çok beğendim arkadaşlar. Bunun işte çok güzel miniş. Devam edelim. <laughs> Son üç minişimiz kaldı arkadaşlar ama arkadaşlar bu videoyu çekmek için üç tane uygulama sildim. Pinterest'te bile sildim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar lütfen bu video tutsun. Yani çok kötü şeyler olacak tutmazsa, çünkü benim o kadar emeğim gitmiş olacak. Sonra arkadaşlar çok güzel bir miniş. Müte, mü, mükemmel diyecektim ya. Sanki İngilizcem yok. Şöyle yapalım. Ya niye bu kadar tatlı olmak zorundasın küçük miniş? Of arkadaşlar, ben bunu kardeş rolünde oynatmaz mıyım ya? Minişler şatoda mahsur kaldık diye bir öneri gelmişti. O videoda kesinlikle bu miniş oynayacak. Kesinlikle. Tam şey şato tipi. Bilmiyorum, bana göre şato. <laughs> Ha, şatocuya benziyor. Arkadaşlar neyse, diğer minişimize geçelim. Çok hızlı geçiyorum çünkü arkadaşlar depolama alanı diye bir şey var. Ee, bu setin en beğendiğim minişi bu arkadaşlar. <laughs> Papağan miniş. Çok tatlı, bilmiyorum. Neden? Arkadaşlar yani bu ne depolama alanı? Hemen videoyu bitirmem gerekiyor. Şeyi sildim. Snapchat'i sildim. <laughs> Arkadaşlar her şeyi siliyorum ya. Bu video yüzünden dört uygulama sildim. Neyse arkadaşlar, bu miniş çok beğendim. Ee, böyle çok tatlı bir miniş. Ve son minişimize geçiyoruz ama bu minişi çok özel bir şekilde anlatacağım. Ee, ben günlerden bir gün arkadaşlar e, L P S Miniş'in videolarını izliyorum. L P S Miniş'in videolarını izlerken bir miniş dikkatimi çekiyor. Ee, pembe miniş arkadaşlar ve kanatları var. Ve bu bir peri miniş arkadaşlar. Ve ben de çok istiyorum peri minişleri. Ama şu ana kadar hiçbir zaman peri minişim olmadı. O, olmayacak da diyebilirsiniz ama olacak. Nedenini söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar ben hep peri miniş isterdim. Bir ses geldi arkadaşlar. Ben hep peri miniş isterdim arkadaşlar. Peri minişim olmamıştı. Ee, ben de çok üzülüyordum. O yüzden arkadaşlar bir peri miniş satın aldım. Ve arkadaşlar peri minişimiz de şöyle.
Şimdi hepsine isimler takacağız. Çok beğendim. Yani L P S Miniş'teki şekerci ablaya da benziyor. Böyle tatlılar falan. Şöyle arkadaşlar hepsine isim koyacağız şimdi. O zaman videoyu durduruyorum ve minişlerimi geri alıyorum. Bundan sonra da arkadaşlar miniş açılımından sonra miniş koleksiyonu videosu gelebilir arkadaşlar. Çünkü çok fazla yeni miniş katılmış olacak. Neyse arkadaşlar isim koyalım. Şimdi arkadaşlar ilk, isim, ilk minişimizin ismini ben Bonibon koydum. Ee, sizce Bonibon nasıl bir isim? Yani hiç Bonibon diye minişim olmadı. Ben de Bonibon koyayım dedim arkadaşlar. Miniş, minişliğimizin ismini. Bonibon bence yakıştı. Çok tatlı küçük bir şey. Bunun ismi Bonibon. Tamam. Devam edelim. Bunun ismini Yeşim koydum. Yeşille Yeşim çok benziyordu ya. Bir de yeşil rengi ya. <laughs> Arkadaşlar Yeşim'e çok benzettim. Bunun ismini de Yeşim koydum. Devam edecek olursak bunun ismini Milena koydum. Milena <laughs> yani Milena. Bunun ismini Milky koydum. Milky. Çok kalitesiz bir video oldu arkadaşlar. Çünkü depolama alanım dolu, yani bir şeyler hazırlayamadım. Hemen hızlıca geldiği için e, elim ayağım birbirine dolaştı. Bunun ismi de bilmiyorum arkadaşlar. Gaga diye bir işim vardı. E, bunun ismini ne koyalım? Bunun ismini Ebi koyalım. Evet, yine depolama alanı bitti. Bu sefer uygulamanın yanında videolarımı da sildim. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim ya. Şu depolama alanı da çok yüksek aslında da. Buna rağmen çok kötü şeyler oluyor. Ee, bunun ismini Yaramaz Hoş koyacağım arkadaşlar. Bilmiyorum, çok yaramaz bir tipi yok mu arkadaşlar? Bilmiyorum, çok yaramaz bir tipi var. Aynı zamanda çok komik duruyor. Bilmiyorum ne desem. Buna ismi siz bulun arkadaşlar. Lütfen önerin ismi. Bunun ismini de ee, ne koysam? Ee, uzaylı koyacağım. <laughs> İsmi uzaylı. Pardon, uzaylı değil, uzay koyalım ismini. Bunun işin alakası yok, olsun. Bu minişin ismi de Diana olsun. Diana. Çok güzel miniş. Bu minişin ismini lütfen siz belirleyin. Siz takipçilerim bu değerli minişin ismini belirleyebilirsiniz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu minişin ismi Kitty olacak. Bu minişin ismini daha sonra düşüneceğim.
Ve geriye kalan diğer dört minişin ismini de daha sonra düşüneceğim. Emin değilim onlara. Neyse arkadaşlar, bu miniş açılımı videomuz bu kadardı. Ee, tatlı kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Şimdi çok güzel minişler açtık. on beş miniş açtık. Ama daha altılı miniş açılımı daha gelecek. Merak etmeyin. Ve o çok daha güzel olacak. Neyse görüşürüz. Bay bay. Tatlı kalın.